Ekiple Stardew Valley'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine yanımda Hasan var, Arda var ve Asım var.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Al.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <chuckles> Arda sen git.
Hayır. Hayır. Bana ametistimi geri ver.
Arda sen git. Hayır vermeyeceğim abi.
Bana ametistimi geri ver yoksa senin evini soyarım, haberin olsun.
Al bir tanesi senin olsun, bir tanesi benim.
Aha, eyvallah.
Kardeşim masa hariç her şeyi çalabilirsin, senindir.
Oğlum. Ama.
Asım koy.
üç, iki, bir.
Allah kahretsin, masa geldi. Bir daha, bir daha, bir daha.
<chuckles>
üç, iki, bir.
Allah kahretsin, yine masa geldi.
<chuckles>
Bir daha.
Moderatör geldi. Sizi banlayacak şimdi illegal işler yaptınız.
Has. Ee, biz şey yapıyorduk ya.
Lan bombayı çaldı. Lan şerefsiz bombayı çaldı. Ulan ebeveyn.
Bomba
<chuckles>
Oğlum bir tane daha var bak, yapmayın şunu.
Bomba nasıl gözüküyor, biz ona bakıyorduk Arda.
İşiniz bittiyse masamı yerine koyabilir misiniz acaba?
Bence kanka bu kutsal duplication masası burada kalıyor.
Abi on beş param var. <chuckles> Evet abi. Abi ben balık tuttum ya.
Hadi mağaraya gidelim beyler.
Tamam bir saniye chat.
Kılıç yok ki abi.
Arda, mağaraya götür bizi.
Mağarada ne yapacağım?
İşte kılıç alacağım.
Sizin kılıçlara ne oldu? Sizi mağaraya götüreyim de kılıçlara ne oldu sizin?
Kanka onun
Bende yok.
Benim kılıç abi bayıldım.
envanteri doluydu sonra yok oldu.
Abi bayılınca, eee, rastgele bir item gidebiliyor ya.
Ha.
Ha o da var
Şey yapayım
Orada gitti kılıç.
doğru.
isterseniz server'ı baştan başlatırım.
Ah be.
Şşş, hile client'ını açıp size kılıç.
Yok. Arda boş yapma. Boy Arda sus kanka.
Arda boş yapma.
Ağlıyor, ağlama.
Madene iniyoruz hadi. <laughs> Ha bak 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 şimdi duplicate dediğimiz bombalar burada işe yarıyor.
Neredesiniz? Burada mısınız lan? Lan, lan.
Lan bombalar bunu kırmıyor mu? Allah kahretsin.
Büyük oğlum, nasıl kırsın bunu?
Gel lan buraya.
Evlenmek için, eee, kalpleri fullemen gerekiyor ya.
Ha ametist şey yapacağım.
Kes onu.
Oradaki istediğim kişi Ametist'i love kısmında oluyor.
Lan Arda yardım. Arda.
Adam karı kız peşinde be.
Eee, love kısmı da aynen.
Oğlum kapa çeneni lan.
Tabii <chuckles> şimdi
Bir, iki.
Tam.
işine bak.
Musa öleceğiz sanki bir tık ama.
Yani sorun değil. Deri bot buldum.
Ez alırsın.
Ne işe
Evet.
Lan gel şuraya.
yarıyor bu?
Giy işte.
Ayağına takıyorsun.
Oğlum başkasının evine girdim.
dört,
Hadi. Lan kilitliymiş.
iki, bir.
Hayır, giremedim.
Ben bayıldım yaşasın.
Lan. Bayıldım. Beyler ben mağaraya gidiyorum.
Abi ben ben karı kıza gidiyorum.
Masaya yemek koy.
Yemek var mı?
Dur bir dur bir şey yapacağım. Bütün haritayı gezip size yemek bulacağım şimdi.
Aa, yemek varmış.
Yemek.
Şu varmış. Gel.
Koy koy koy. O ne koyayım?
<laughs> Y- yeniyor ama.
Yosun koydu be. Tamam üç, iki, bir.
Abi siz dupe mi
Oğlum iki dakika bek.
Yok, gelmedi.
yapıyorsunuz?
<laughs>
Lan. Ah.
Abi siz madende eşya mı dupe'luyorsunuz?
Beyler kılıcım hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Oo havalı kılıç. Hasan geliyor, Hasan geliyor.
Geldi.
Toplayın, toplayın, Hasan geliyor.
Lan.
<laughs>
Topla topla topla.
Tamam tamam. <laughs> Masayı da al, masayı da al.
Masayı da al. Ka- kanıtı bırakma.
Hayır.
Ha bu değil.
Yanlış hatırlamıyorsam en son ben Arda'nın, eee, tarlasını patlatacaktım. Aynı şekilde, eee, şey Onur'un da.
Yo, yapamazsın.
Allah kanka benim evimde patlatacak bir şey yok.
Bu arada Asım'la ben e,
Ha. Şey Musa şey, sende kaç tane bomba var Musa?
<chuckles> Asım'da patlatacak bir şey yok. Asım'ınkini o yüzden patlatamıyorum ama gidiyorum patlatmaya.
bomba gücü bakımından Asım'la ben en güçlüyüz. O yüzden hiçbir şey
<laughs>
Nükleer güç.
yapamazsın.
Bende
Oğlum ikinci Dünya
Sende kaç
de hiçbir şey yok ki
Savaşı
tane bomba var?
abi.
bombardıman uçağı gibi insan.
Oğlum bu arada bende de hiçbir şey yok ki tarlayı az önce hasat ettim.
Evet evet. Hasan
Büyük oldu.
Ya Allah kahretsin.
sana ametist satayım mı?
Sat abi.
Yemek verirsen Ametist verebilirim sana.
Çöpü karıştıralım, tamam gel.
Ha.
Çöpü karıştır. Çöpü yoklayayım.
Ver abi.
Bir saniye.
Ver Ametist abi.
Bir saniye bu.
Bu mu?
Ha.
Evet.
<laughs> Oğlum slime ne alaka?
Ama yok bak. Bak bundan iki tane
Tamam tamam. Hadi
on dört
verirsen bir
gidelim yatalım.
saniye kaldı.
ametist, bir ametist veririm.
Oğlum kola verdim işte ya.
Onur yapma.
Ver şunu.
Onur yapma.
Tamam tamam.
Oğlum kola çöp lan.
Şaka yapıyorum valla. Kola, ha, kola harbi çöp ya.
E, trade mi yapıyorsunuz?
İki tane verirsen.
Oğlum ne yapayım, başka yemeğim yok.
Oğlum kolanın item kategorisi
Lan, lan.
<laughs>
çöp.
Hasan gel şehre gidelim gel.
Abi şimdi verir misin ametistini?
Hayır.
Arda çöpkek istiyoruz.
Arda seni gerçek hayatta öldürürüm.
Arda.
Çöp yükü getir.
Lan ametistimi kim çaldı?
<laughs> Ametist'in bana gelmedi bu arada. Masayla beraber Shadow Realm'a götürüldü.
<laughs> Abi.
Ah be abi. <laughs> Gitti ametist.
Yok oldu.
Ametist.
Beyler gelin mağara gelelim. Eğer mağarada bugün iyi bir
Aa bu Hasan, seninki bu mu Hasan?
Yok yok bu Robin.
Ne?
Buna buna
asgari ücret reisler.
O Robin.
yavşanabiliyor mu? Robin'in...
Asgari ücret reisler, eğer mağarada bugün iyi iş çıkartırsanız size çöpkek veririm.
Oğlum benimki mor saçlı.
Aha havuç bulduk kanka. Oo otuz enerji veriyor lan, bu ne? Beyler Ramazan sofrasını kuruyoruz bu arada. <laughs> Arda Allah aşkına internetini düzelt Arda, ne yaptın?
<laughs> Benim internetim düzgün şu anda. bir megabit veriyor.
Hayır kanka değil.
bir megabit mi?
bir megabit. <laughs> Akıl sağlığı.
<laughs> yirmi gölgesi. <laughs> Ben e, crafting'de artık basic fertilizer yapabiliyormuşum.
O ne bilmiyorum ama
Helal.
Vay.
helal.
Onur, sana cave carrot verip elli iki tane sap aldım.
Bir
Haberin olsun. Görüşürüz.
Oğlum ver. Bak kafana bomba yağmasını istemiyorsan ver.
P K K'yı uzak.
Kim ayakta şu an?
Ben kanka eve hızlıca dönüyorum.
Olsun.
<laughs> Abi kim kalktı yataktan?
Lan. <laughs>
Abi Arda. Sağ ol Arda.
Suikast dedim size az önce.
Arda sağ ol.
Lan. Oğlum bomba sesi bug'da kaldı. Full bomba <laughs> sesi geliyor.
<laughs>
<laughs> Belki bir bomba daha koyarsam düzelir.
kırk saniye mi?
Şöyle.
Koy abi.
Hayda. Beni attın mı Arda?
Hayır, düştün sen.
Nasıl düştüm oğlum?
Ben bir şey yapmadım. Direkt oyundan çıktı dedi. Çıktım ondan sonra.
Peki Arda, yarın tarlanda sekiz bomba görürsen şaşırmazsın artık.
Bu arada cidden hiçbir şey yapmadım.
<laughs>
Tamam tamam, dalga geçiyorum.
Abi yap.
Anlasaydım bir daha hiç giremezdim. Anlamadım.
Lan evimin önünde bayıldım.
Abi de uyumadı.
Hayır, ne? Oğlum. <laughs> Lan oğlum dedim ki bir dışarı bakayım. Herhalde sabah oldu dedim. Çıktım evden bayıldım.
Çok komik olmaz mı abi?
Akıl sağlığını kaybetti.
Onur, kılıcını kaybetsen çok komik olmaz mı abi?
Oğlum kardeşim kılıç hakkında sus. Şimdi gideceğiz yirminci seviyeye elevator'la ineceksin. Kılıç gelecek, tamam mı?
Senin benim
Kurabiye lan
Annem kurabiye gönderdi.
evimde ne işin var?
lan kurabiyeleri ver bana.
Abi, abi e, tarlandaki eşyaları ceplemeye geldim.
Bana kurabiye ver. Bana Bir sen duplicate'lemeden yoktan bir kurabiye var.
Büyük yapıyorum.
Bir saniye iki oldu bende. Üç oldu bende.
Arda hileyi kapat ya.
Yemin ederim hile açmadım.
Oğlum adamın interneti o kadar kötü ki varoluşu itemları bekliyor.
Efendim?
Ee, şey.
Lan, lan teleport oldu.
Ee, bir dakika ben bilmiyorum onu.
Kim? Sivrisineği dodge'luyorum beyler.
<chuckles> Vay koza yapıyor.
Tamam.
<chuckles> Oğlum vuramıyorsunuz, koza yapıyor.
Beyler onlara vurmazsanız bir şey
Enayi gibi uğraşmayın. Aa bak şurada koza yapıyor.
Olsun, beni görünüşleriyle rahatsız ediyorlar.
varlıklarından nefret ediyorum. Hepsini öldürmek.
Hepsi ölmeli.
Ne var? Al.
Of, burası niye böyle karanlık?
Şey her, e, her otuz katta bir tema değişiyor.
Aa güzel. Kaç kat demiştin toplam?
yüz yirmi olması lazım.
Bir şey soracağım. Batwing kaça satılıyor?
Oğlum çöpe sok şu şeyi.
Neyi?
Yaramasa kanadını.
Yaramasa kanadı kaça satılıyor abi?
Aza satılıyor. bire ikiye öyle bir şey.
Beyler bir internetten bakalım, belki tam chest duplicate'leme falan gibi bir şey var.
Yok yok ben baktım, yok öyle bir şey.
Hey, yok artık.
Ya bak be. Ve ve
Şey var ama. Tavukların adını item kodları yapıyorsun. Öyle duplicate edebiliyorsun.
Dört tane ametistim var. Kızını senden çalacağım.
<chuckles>
Balık mı
Para kasacağım.
Onu
tutacaksın? Efendim.
Çünkü çilek
Evet abi.
Tamam.
Al abi.
Gel tutalım.
Sana hediye.
Ya şu boş şeyleri
yılda bir kez satılıyor.
Bu da hediye.
verme.
<chuckles>
Oğlum e
Yeter yeter.
Chat bu kedi neden benim girmeme izin vermiyor? Orada kedi var abi, giremiyorsun.
<laughs>
Lan evet.
Heh.
Lan ay assa.
oğlum senin ben.
<chuckles> Lan Musa ne yaptın Musa?
Onur sağ ol.
Helal.
<laughs> Musa gel.
Beyler beyler hemen şunları koyalım da. Sağ sol azıcık kontrol ederseniz siz de bulursunuz.
Tam koydum o zaman.
üç, iki.
üç, iki, bir.
Şaka değil, şu anda tam otuz tane var bende
Alamadım.
Tamam geldi bana, koydum.
ondan. Ah.
Arda ne yapıyorsun Arda?
Ah.
Ah, yakalandın Arda.
<laughs>
Bir saniye.
İki.
on iki gelin bir mağaramız var.
Montajda Arda'nın resmini bir de Linus'un resmini yan yana koysana bir abi mağara adamının.
Şşt beyler, Arda gelmeden başla.
üç, iki, bir.
Aldım tamam. Lan ee, şey.
Bir kere de
Merhaba Arda. Yok bir şey.
Hiçbir şey yok Arda.
Hiçbir şey yapmıyoruz. Ne haber?
Hiçbir şey yok.
Sofrayı geri koy lan.
İnandım.
Pislik, manyak.
Diyorum.
Sofrayı geri koy.
Bir şey olmadığına inandım burada.
Adam soframı çaldı.
Çöpkek dupe'layalım mı ya?
Ne?
üç, iki, bir. Tam çöpkek tup topluyoruz artık.
Yok, masa geldi bana ya.
Çöpçek dip.
Çöp ya.
Çöpkek.
Çöpçek dip. üç, iki, bir.
Oha bok cidden.
Aha.
Aha geldi bana.
Bana geldi.
Oğlum artı yüz elli ne lan?
Aha!
Oha bu ne lan?
Çöpkek.
God item, O P item.
<laughs>
Çöpkek.
Tamam beyler beyler. iki, bir geldi.
Geldi.
Tam o zaman Onur sende.
Hadi koyayım. Bayağıdır koymuyorum.
Oğlum Asım'da değil mi artık? Kaçtır koymuyor.
Hayır lan oğlum, Onur'dan önce ben yaptım lan. Koy.
Masa geliyor abi bana yine ya.
Tamam.
Ya oğlum.
Onur tekrar sende.
Oğlum bomba yok ya. Bir bomba duplamamız lazım.
<laughs> Evi bombalayamıyoruz ya.
Hasan kendi evine gider. Rajan iki yüz verdi bana. Woohoo.
dört tane, on dört tane demir külçesi satmışım ve iki bin üç yüz verdi sadece.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayır.
Mod kullanırım.
Ha neyse sen ne yapıyorsan yap Amele. Oğlum niye oraya bomba koydun manyak?
Ya yapacağınız iş
<laughs>
kim yaptı?
İntikam.
Oğlum iyi baştan başlatıyorum.
Ya
Abi abi.
Tarlanın yarısı gitti.
Ah be abi.
Bu arada direkt gün reset.
Tarlanın yarısı gitti. Hepsi gitti.